Yapıp Twitter'da paylaşıyorlar tozlu Lamborghini'yi. Mesut Dedeoğlu'nun eskilik fotoğrafı bulamadım ya. Kaydetmiştim, yayında gösteririm. Ayık mısınız o mime? Kim bilir ne çıkacak. Böyle bir tane tozlu şeyi arabayı koyup güzel ama memesi olmayan kız. Tozlu Lambo. <laughs> Güzel ama libidosu olmayan kızlar. Tozlu Ferrari. <laughs> Oğlum nasıl bilmiyorsunuz o mimi ya? Abi kaydettim ben onu. Nasıl kaybolur bro ya? Evelyn oynamayan Mesut. Tozlu Ferrari. <laughs> Ne kanka ya? Tozlu Ferrari yazsak çıkar mı? Bu değil de ya, bu değil kıyım. En sevdiğin yabancı dizi ne abi? Sopranos by far. İki kere izledim. Bir kere daha izlemeyi düşünüyorum. Her sene izleyeceğim. Kim geldi? Ha, aynen öyle. Güzel ama memesi ol. İşte bu. Evelyn oynamayan Mesut, Mesut de. Güzel ama memesi olmayan kız. Güzel ama libidosu olmayan kız. Bu kanka. <laughs> Adamlar ne pik attı a**ayım öyle kanka.
Bunların ya biz bunları sik ya, bizim komp daha iyi.
Ne vereyim sana? Şuna ne diyorsun kanka?
Abi yok ya, yok yok Uğur abi, yok yok yok.
Ne vereyim?
Vallahi 4000 blues yapalım. Bir şeyler bul abi.
Şu.
Olur.
Akar. Oo. Hmm. Buraya ama böyle oynayacak.
Chat'teki adamın nickini Çağatay Akman diye okudum nedense.
Çağatay Akman neydi? Ha şey, şarkıcı.
Bari şarkı söyleyen var ya.
Gece gölgenin rahatına bak. Flash mıyız ya? Ben bu matchup'ı Flash'la oynarım ya. BC geliyorum.
Bak ben kendim bu maça bakıyorum. Uğur abinin Gwen GP tarzı değilse bu maça bütün paramı basarım beni. Haberiniz olsun. Bizim draft çok daha iyi adamlardan. Bu maç öyle böyle değil yani. Win draft. Bu maç yani win bas, yani lose basanları s**me şekli yani.
Hadi. Geldim. Bütün varımı yoğumu luza bastım.
Kim o? Abi bu maç win. Yani lose basanları s**tiğim evren yani direkt.
Bizim pikler iyi ama.
Evet bizim draft çok iyi abi. Nocturne Rakan oynuyoruz. Karşıda baksana Draven, Diana, Yasuo falan var.
Uçacağız bunların üstüne.
Senin Gwen nasıl Uğur abi? Var mı olur o?
Benimki bayağı iyi kanka.
Tamam, sıkıntı yok.
Ben yani en son bir 6 ay önce falan oynamış olabilirim. Bu neyin slow'u? O çocuğu ne yaptın abi? Ha, öyle bir giriş yok kanka ama uyan. Ha? Dedim adam. Adamın blues'una falan gitmeye hazırım.
Ben full clear atacağım abi direkt.
Adam ne kadarını.
Babam. Kılıcılar. Haberiniz olsun yani.
Close one. Close fucking one. Ne yapıyor?
Abi Diana topta olabilir ya Uğur abi. Haberin olsun. Sanmıyorum. Botta olması lazım. İnsanların sağa solu belli olmuyor ama. Adam botta Uğur abi.
Burası gank kanka.
Gank gank orası gank. Geliyorum. Flash'ı var mı Uğur abi?
Bak.
Bir E'sini falan alsan aslında.
Öldü öldü.
Ya Ornn yat aşağı. Uğur abi sen kendin kaç, ben siktim adama.
Ben ölmüş olabilirim. Yok, ölmedim.
Yok. Q'ya dikkat et abi.
Ben ne mal bir herifim ya.
Abi.
Özür dilerim Mesut. Al baby ceza olarak.
Yok ya, kalsın bebeği gibi.
Bunun oğlu Ornn ya. Ya böyle vırt yapıp kila alacaktım. Sonra Mesut'a gülecektim ama. Aldığım iteme iyi kesin. Oy eşeğim tam tam. Ceza olarak götümü. <laughs> Midlane ne götten yemiş. Mesut de ben ne diyorsun kanka? Bir tane daha burası bence.
Gelir gelir.
Kesin ama kanka bura bir tane daha.
Ama bu gank ölmezse ama
Böyle direkt bak şuna geldiğinde kanka bekle. Flash'ı yok kanka biliyorsun. Aa nasıl oldu o kanka?
koptu bağ. Diana geldi Uğur abi.
Nasıl oldu ama kanka sen gelsin s**riz ya anasını.
Bilmiyorum. Ben base atıyorum, bot side'e gidiyorum. Ben XP'de biraz geri düştüm. Ne item alıyoruz ilk?
Lightbreaker mı? Ya abi ya çok fena free kill ha.
Abicim Pro Play'de bunu alıyorlar.
Bu böyle oldu çok üzgünüm şu an.
Ama biz bu oyunda scale oluyoruz. Biz bu oyunu early'de böyle oynasak kazanıyoruz. Öyle bir olay da var.
Baby vermeyin. Şu an bu E kombosu yersen bayılırım.
Buraya bakamıyoruz mu ya?
Bravo.
6 olacağım. Yasuo çok fed. Easy easy. Ziggs ölmüş ya.
Birini öldüremedik mi? Bunu geçirtmesek mi orada? Diana'nın canı falan az mı bro?
Low da abi. Ya ulti atsana kanka ya.
Onun ultisi yok kanka. Diana da topside'da. Adamlar burada alacak mı?
Alsın ya bir tanesini.
Almıyor.
Onun flash'ı yok. Yana burada mı ya? Dive mı atacaklar bana?
Yani bota doğru petliyordur bence Uğur abi.
Okay.
Diana şu an nerede hiç bilmiyorum Uğur abi.
Upside gibi ya. Burada adam.
Topta adam.
Bana bakabiliyor musun bro?
Yasuo geliyor. Yasuo geliyor Uğur abi.
Ben öleceğim ya. Bayağı vurdum aslında Diana'ya da. Yok yani middeki gap'ten muhtemelen oyun oynanmıyor kanka. Adamlar hep her yere yakın. Gap'e baksana. Diana'nın canı bir daha. Bro. Aptal ne geldi ama. Aptalın evladı ne geldi de kanka. Aha. Aha. Helal. Flash'ı yok o bu salam bro. Sen kesemezsin. Vurursa keseriz kanka. Flash'ı yok.
Arkasından geliyorum.
Abartıyor yani de.
Bekliyorum seni.
Ya bilmiyorum, yok yok sal sal.
Kaçtı ya. Bu hal abi duzcuları s**mezsem daha yedik.
<clears throat> Sikeceğiz sikeceğiz.
O kadar laf söyledik. O kadar laf söyledik valla. Abi Doğukan burada mı ya? Bize build söylesin.
Kimdi Okan?
Ne alacağım? Dodo Dodo. Abi Diana topta bu arada Uğur abi.
Biliyorum ya, gördüm, yoksa ki ultiyi basmıştım da bu salağın suratı. Yana burada diye atmıyorum.
Ben bir LoL VV'den bakayım ya. Breaker falan alıyorlar ya. Ultiyle savaşım Uğur abi. 35 saniye ultim. Dikkat et. Ben ultiyle savaşırsam çok güçlüyüm. Riske atmayalım.
Ya Rakan baksana abi, oğlum ne yapıyor oğlum?
Geliyorum.
Ultisi falan da yok kanka şu çocuğun ya. Şunu öldürelim bakayım. Biraz bokunu çıkardı yani. Ultisi yok, flash'ı yok adamın.
Diana burada. Onu dive'lamayalım da. Öyle bir dive yok. Bir 7 saniye ultim bu arada. Dalarım buraya. Bu Diana ölmüyor mu ya?
Baksana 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 baksana, adam attı. Ya Rakan izlemesene kanka şuradan, arkanıza TP geldi. Blitz. Güzel. Ziggs de burada. Yok ya, zor gözüküyor.
Çıkmaz ya. Bura bok. Bende 2K gold var.
Botu şey mi alsak ya?
Herald çıkıyor.
Cooldown yerine Sorcerer'ı salma işi mi? Çok uzatmayın bence Mesut. Attım TP bro. Bak.
Ya oynamayın oraya Uğur abi.
Keşke atmasaydım ya.
Yeterli.
Atasım da yok ya. Ya dive atacaklar. Aptalın evladı ne gelmeyecek mi ya bize?
O adam fena boosted ya. O adamın boosted olmama şansı yok. Yürüyüşünden falan belli yani.
Yürüyorum. Öldü değil mi? Ben de buradayım. Geldim.
Ha? Draven flash yok. Uğur abi. Çok iyi. Herald'ı aldık ya burada.
Herald artı Drake mi?
Bir de ikisini de aldık gibi ya. Uğur abi yardım lazım bana ya. Ornn gelse var ya burada beni fena s**er ya.
Geliyorum. Gelecek de bence adam.
Geliyor mu? Smite'ım yok ya Uğur abi, 8 saniye. Yavaş 5 saniye. 4 saniye. Kaçalım kaçalım. Uğur abi çıkmaya bak direkt. Sen öldün. Allah.
Ya koyayım attım E'yi de ya.
Bir geldik.
Götüme yumruğu son. Bluetooth device connected oldu ya.
Fazla mı kaşındık ya iki tane alarak? Boşuna 2 kill artı mid turret verdik şimdi bak.
Ya kanka ama bence şey yok ya, o adama of, adamı yerden kaldırmadan. Yani Yone Rakan onu yapıyor, biz onu yapıyoruz yani. Niye beraber hepsini yapmıyoruz ki? Of çok iyi ulti attı lan çocuk kanka.
Burayı.
Burası çok fena win. Oo çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi.
Çok iyi. Çok iyi. Bota TP, bottan 2 turret misali benim.
Adamlar burada, adamlar burada. Gel. Sercan.
Ama bir bok dedik yöne. Yanlışlıkla yaptı ya bu adam. Ya bilerek yapma şansı yok. Çok iyi Uğur abi. Burayı biz bir turret daha alırız buradan.
Var ya hiç yakalayacağımı düşünmedim herif ha.
Ne yapıyorsun bok rank? Ben çok güçlüyüm ya. Öyle öyle değil. Atakan var. Öl lan öl öl. Heh. Çok iyi. Aferin. Rakan var ya taşıyor oyunu ya.
Ha öldü lan Diana.
Allah çarpsın şu Rakan var ya. Atakan Atakan. Uğur abi.
Lan.
O dikkat edin oraya.
Ha adam atamadı lan.
Bizim ben buradayım, ben buradayım. Ne yapıyor bu?
Bence gerek yok ya. Aa ona.
Aa orada onu. Devam et Uğur abi. Bir de aldık ya burayı.
Yönet tier 2 alıyor anam, bunu alalım bro. Güzel flash'ı yok.
Oo flash'ı da gitti.
Şey mi ya?
Buradan devam devam Uğur abi devam devam.
Tamam mı?
Ben de alırız. Base bundan sonra base ama. Base Atakan setup.
Pick me dish. Paris of Milano.
Allah Rakan'dan razı olsun. Vallahi supportumuz troll var ya, bu oyun oynanılmazdı direkt ölürsen.
Harbi çocuk oynuyor ha.
Harbi mi? Mid'i pushlamamız lazım ilk ama mid push şekli 5 mid 5 mid. Yone'ye nasıl anlatacağız ki 5 mid'e?
Onu anlatamazsın.
Mid'de gösterene direkt ulti şekli Uğur abi, go go. Gel buraya gel. Kaşmer.
Allah. Nice.
Atakan direkt şekli.
Yone sıçtı.
Bota gidiyorum.
Belki kolay kolay ölmez ha adam.
O iyi. Shield var, shield var. Onu da öldürdük.
Baksana bana bakabiliyor musunuz mu?
Buna da bak.
Tamam.
Öldü öldü o. Yone malı ölmesin de.
Nice. Ha GG.
Güzel. Ben Atakan alıyorum o.
Haklı.
<laughs>
Sen bile yedin değil mi kanka?
Ben yedim. Fena yedim bu arada.
Yemeyen yoktur yani şunu. Çok iyi yaptım Çetin ve bir iki gündür de hiç yapmıyordum. Ne diyorsunuz? Bence iyiydi ya.
Vallahi ben yedim yani.
Ya çok iyiydi bence Çetin, bırakın yani. Bayağıdır da yapmıyordum. Hani bir de ciddi moddaydım falan ya. Ya öküz gibi yediniz mesela. O yeni el sakala gitmesi yeni çıktı.
Uğur abi TP. TP, her an TP bakman lazım. Evet, bura kötü.
Bakıyorum bro.
Burayı bırakmamız lazım. Tamam, dayanı yok burada. Oynarız ya buraya.
Kanka şuraya attım ya. Şu arkaya attım. Arkaya attım ama.
Bura çok kötü Uğur abi. Bırak ölsün adam. Bırak Drake'i verelim.
Vermesek mi ya? Rakan'da da mana yokmuş.
Verdik verdik verdik. Verdik verdik Uğur abi verdik. Burayı trolü kimdi ya? Sen mi <laughs> trollüsün Uğur abi? Sanki bize yardım etmen lazımdı.
Ben vallahi free sandım bro ya. Benim buranın trolü ben olabilirim.
Çok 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 yavaş aldık ya. Ben hiç düşünmemiştim bu kadar yavaş alacağımız. Yone öldü geri zekalı. Shutdown verecek direkt ona.
Ben garanti gözü bakıyordum da oraya.
Ah be. Boşuna öldük baya. Bu oyuna çok güvenmeyelim ya Uğur abi. Vallahi ben bizim Yone'ye hiç güvenmiyorum yani.
Bence de. Free losable.
Benim çarım da yani şu an çok yani fena düşecek bir yerden sonra. Gerçi Rakan'la düşmem ya, yok ya.
Rabadon yakın, meşaleleri yakın bro. Bu kim lan? Bu kim kanka?
Ok rank.
Koydum çocuğuna bak lan.
Burası benim ultiyle bir dash şekli ya.
Aptalın evladı Crank kanka. Aptalın evladı Crank bu. Şu an bana burada bir kumpas varmış hissiyatı yaşıyorum. Ya da Yone'ye.
Uğur abi.
Ben hiç ilerlemiyorum. Buradan tadım topside kamplarını öldürmek istiyorum.
Uğur abi. Ben topa geliyorum. ORNN yok. Ornn'un TP'si var mı? Emin değilim. Ben yokum orada. Dikkatli olun abi. Geliyorum. Savaşalım savaşalım.
Ya flash'ım var.
Uğur abi geliyorum. Bak bak gör beni gör beni gör beni gör beni.
Gördüm kanka, gördüm.
Selamünaleyküm Yasuo kardeş.
Yine.
Aha ultim tarıyor lan orayı kanka.
Vuramıyoruz mu ya?
Of! Ultim var ya ne taradı sonradan.
Neş. Uğur abi beraber Neş. Beraber Neş.
Go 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 go.
Alabilir miyiz? Lifesteal'imiz yeter mi?
Alırız alırız, gel gel. Yone'ye TP attırırız belki.
Bu bok yöne TP yok mu?
Sen tanklarsın oğlum bu Nash'i ya.
Aldık ya. Tanklarız ya bunu, yaparız bir şeyler buna. Ne buna W atınca işliyor mu? Yok. Abi mobilere konuk olacağız bence bak.
Bunu biz alamayacağız kanka. Ne diyorsun?
Mobilere konuk ol.
Smite atsan falan ne oluyor? Ben öleceğim kanka birazdan.
Aldık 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 aldık. Aldık aldık Uğur abi aldık. Vallahi aldık.
Aldık harbiden aldık ha.
Vallahi billahi.
Ne yaptık ne ettik aldık.
Abi bizim bok Yone yine ölmüş ya. Alacağım mı Uğur abi? Al al.
Yok almayacağım almayacağım.
Benim hiç gold'a ihtiyacım yok. Bütün gold'lar Rabadon al.
Tamam bana pulla o zaman.
Gel Uğur abi.
Tamam bitti Rabadon.
O da bunu da biliyor musun? Çok iyi.
Yok bitti bitti. Of ne güçlüyüm var ya.
Uğur abi topa TP, topa TP, topa TP şekle.
Ne güçlüyüm biliyor musun kanka? Yone ölü.
25 saniyesi var. 25 doğup direkt TP atması lazım. Burayı pushlayayım ya Draven botta. Gel lan gel, mid'e batma skill gel. Beş. Vur abi, vur abi.
Ben deşiyorum bunları ha.
İşte. İyi burayı.
Bunlarını s**tim oğlum.
Vallahi.
Uçar ne a**ayım böyle. Tereddüt etmedi. Harbiden R'lere tereddüt etmedik yani orada. Güzeldi. Farklı bir şey oynayıp bir de kazandık ya, çok iyi geldi.
İyi. Yine bir top damage. Top damage.
GG. 4 yani winimizi koyduk kanka. 4 ve 1 L'mizi aldık yani.
4000 biliyoruz yeter. Ay kafi yani.